Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Figma'da Prototype konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya başlayalım. Ama uygulamaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ipuçlarımızı Udemy'ye yükledik. Eğer bizlere destek olmak isterseniz Udemy kurslarımızı satın alabilirsiniz. Şimdi gelin açılır menü yaparak Prototype konusunu deneyimleyelim. Burada gördüğünüz gibi bir butonum var ve ben bu butona basıldığında alttaki açıklama gelsin istiyorum. Ve bu iki objeyi de bir component set olarak kaydettim. Sol taraftaki de katmanlardan bunu görebiliyorsunuz. Şimdi Prototype sekmesine gelelim ve bu butona basıldığında alttaki sekmenin açılması için etkileşimli hale getirelim. Burada gördüğünüz gibi etkileşim detaylarında on click yani üzerine tıklandığında değişsin. Ne değişsin? Explain yani alttaki açıklama gelsin. Ve bunu Smart Animate şeklinde yapsın. üç yüz milisaniyede gerçekleştirsin. Daha sonra buradaki açıklama açıldığında ise çarpı işaretine basılsın ve kapansın. Yani bakın üzerine tıklandığında tekrar buton main gelsin. Yani bu kırmızı buton ve bunu tekrar animasyon şeklinde yapsın. Şimdi bir instance alarak bunu deneyimleyelim. Şöyle bir kopya alıyorum. Bu kopyadan Alt tuşuna basarak daha sonra kontrol D ile çoğaltıyorum. Şimdi gelin şunların isimlerini bir değiştirelim. Örneğin bunu Frame Tool yapalım. Bunu da Component olarak değiştirelim. Daha sonra kaç tane menü yaparsanız yapın, bu menüleri seçip Shift A tuşlarına basarak bunu Auto Layout'a çeviriyorum. Dilerseniz buradaki ölçülerden arasındaki boşluğu ayarlayabilirsiniz. Şimdi buradaki play ikonuna basarak bakalım prototype'ımız çalışacak mı görelim. Butonlarım geldi. Bakın tıkladığımda açıklama ekranım geliyor. Çarpıya bastığımda kapanıyor. Gördüğünüz gibi interaktif komponent kullanarak prototype menüsüyle hazırladığım açılır menüyü test edebiliyorum. Şimdi bir fotoğraf galerisi oluşturarak prototype'ı deneyimleyeceğiz. Gördüğünüz gibi dört tane fotoğrafım var ve bu fotoğrafların yer alacağı içerisinde horizontal olarak yani yatay olarak deneyimleyebileceğim fotoğraflarım var ve altında bu butonlara bastığımda hangi fotoğrafın gelmesini istiyorsam onlar gelecek. Şimdi buradan bakın Clip Content diyerek fotoğrafımın içerisinde yer alacağı frame'i ayarlıyorum ve bir de fotoğraf galerisi frame'im var. Şimdi Prototype sekmesine gidiyorum ve her bir butonu ilgili resimle eşleştiriyorum. Bakın üzerine tıklandığında scroll olsun ve nereye gitsin? Birinci fotoğrafa gitsin. Bunu yaparken de animate şeklinde yapsın.
Aynısını ikinci fotoğrafa yapıyorum. İkinci fotoğrafa gelecek ve animate şeklinde hareket edecek. Üçüncü fotoğrafı da aynı ve dördüncü fotoğrafı da ilişkilendiriyorum. Daha sonra buradaki frame'i seçerek ve frame'in overflow ayarını both direction yapıyorum. Yani her iki yana da hareket edecek. Böylelikle frame'lerin de içerisinde bulunacağı objelerin nasıl hareket edeceğini buradaki scroll behavior'dan, yani scroll'un nasıl davranacağını ayarlayabiliyorum. Şimdi gelin play tuşuna basarak prototype'ımızı deneyimleyelim. Gördüğünüz gibi mouse'la scroll bar'ın içerisinde gezebiliyorum. Ayrıyeten buradaki butonlara bastığımda bakın birinci fotoğraf, ikinci fotoğraf, üç ve dördüncü fotoğrafı bu şekilde çağırabiliyorum. Kolaylıkla bir fotoğraf galerisi hazırlayabildik ve bunu Prototype ile deneyimledik. Şimdi gelin prototype'ı kullanarak etkileşimli bir harita yapalım. Burada gördüğünüz gibi beş yüz piksellik bir frame'im var ve bu frame'in içerisine bir harita gömülü. Clip Content diyerek içeriği görüntülüyorum ve bu içerikte gördüğünüz gibi üç konuma pin eklenmiş. Şimdi ben istiyorum ki alttaki konumlara basıldığında bu frame'in ortasına yerimi gelsin. Bunu yapmak için öncelikle frame ölçüsünde bir rectangle açıyorum. Frame'in beş yüze beş yüzdü. Ben de beş yüze beş yüz piksellik bir frame açıyorum ve bunun rengini kapatıyorum. Kırmızı bir kontür atıyorum tamamen görmek için ve bunu şöyle yukarı alalım. Şimdi bu hazırladığım frame'i komponente çeviriyorum ve buradan da map area diyelim. Yani haritamızın konumlanacağı kısım. Şimdi bundan bir kopya alalım ve bu şekilde konumları ortalayalım. Gördüğünüz gibi rectangle'ın ortasında konum işareti var. Aynısını diğer iki konum için de yapalım. Ve bu konumların isimlerini yazalım. Yani bu Ümraniye'ydi. Bu Başakşehir. Bu da Sarıyer. Bunu da map'in içine alalım. Ve artık bunların görünürlüğüyle işim yok. Dolayısıyla bunun görünürlüğünü sıfıra çevirebilirim. Tekrar clip content diyerek content'imizi sınırlayalım. Ve üç konumu da seçerek prototype kısmına gelelim. Bakın buradan artı kısmına basarak yeni bir etkileşim ekliyorum. Buradan scroll to yapacağız. Yani üzerine gelindiğinde scroll to nereye ve bizim Sarıyer'e. Şimdi gelelim Sarıyer'i konumlandırdık. Daha sonra Başakşehir'i düzeltelim. Ümraniye'yi de Ümraniye olarak düzeltelim. Ve üç konuma birden animasyon şeklinde easy in and out şeklinde ilerlesin. Bunu yaptıktan sonra play tuşuna basarak prototype'ımızı bir deneyimleyelim. Bakalım yaptığımız harita çalışacak mı? Şimdi gördüğünüz gibi harita scroll olarak frame içerisinde gezebiliyor. Ve bastığım zaman da konumlara bu şekilde ulaşabiliyorum. Haritanın scroll olması için buradaki harita alanının yani frame'in bakın overflow kısmının both direction olması lazım. Yani yatayda ve dikeyde hareket edebilir olması lazım. Böyle yapıldığı için biz rahatlıkla frame içerisinde haritayı sürükleyebiliyoruz. Ve yaptığımız komponentler sayesinde bakın Sarıyer'e bastığımız zaman doğrudan pini, Başakşehir'e bastığımız zaman pini ve Ümraniye'ye bastığımız zaman doğru pini çağırmış oluyoruz. Böylelikle etkileşimli haritalar Prototype ile kolaylıkla yapılabiliyor. Prototype kullanarak yatay ve dikey kaydırma yapalım. Gördüğünüz gibi yatayda ve dikeyde fotoğraflarım hazır. Şimdi bütün objelerimi seçiyorum ve klavyemden Shift A tuşlarına basarak Auto Layout ekliyorum. Hemen gelin buradan ismini de düzeltelim ve ismini horizontal scroll olarak belirleyelim. Objelerin arasındaki mesafe yirmi piksel olsun. Bakın yatayda hizalanacak ve buradaki frame'imi bu şekilde içeriye alıyorum. Şimdi eğer bu şekilde bırakırsam fotoğraflarım kaydırma esnasında frame'in hizasından kesileceği için sorun oluşur. Bu yüzden mutlaka marjin payım kadar marjin ekliyorum ve bu şekilde bir hizalama yapıyorum. Şimdi ne olacak? Kaydırma esnasında fotoğrafım cihazdan kesilecek. Frame'imi de ayarlıyorum ve Prototype kısmından Overflow sekmesinden kaydırma hareketini yatay olarak belirliyorum. Şimdi gelin play tuşuna basarak bir kontrol edelim. Bakalım yatay kaydırma gerçekleşti mi? Bakın gördüğünüz gibi kaydırmada herhangi bir sorun yok ve biz frame'imizi cihazımızın kenarına dayadığımız için kesilme de buradan gerçekleşiyor. Eğer auto layout'ta kenar boşluğu vermeseydim kesilme buradan gerçekleşecekti. O yüzden auto layout'ta marjin payı bırakmak önemli. Şimdi gelin bu sefer dikey kaydırma yapalım. Tekrar tüm objelerimi seçiyorum. Klavyemden Shift A tuşlarına basıyorum ve ismini değiştirelim. Vertical scroll olarak belirleyelim. Objelerimiz arasındaki boşluk yirmi pikseldi ve kırk pikselde marjinlerim vardı. Daha sonra bunu gelip yerleştirelim.
Şu şekilde ve bunun overflow'unu vertical olarak belirleyelim. Gördüğünüz gibi menüm aşağıda kaldı. Menünün sabitlenmesi için menü grubunu seçiyorum ve buradaki position kısmından fixed olarak belirliyorum. Gördüğünüz gibi üste geldi ve artık dikey kaydırmada menüm hep burada duracak. Daha sonra frame'in overflow'unu da tekrar vertical olarak işaretliyorum. Şimdi gelin bir kontrol yapalım. Zaten yatay kaydırmada herhangi bir sorun yoktu. Bir de dikey kaydırmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi dikey kaydırmada da herhangi bir sorun yok. Böylelikle yatay ve dikey kaydırmayı bakın yapabilmiş olduk. Aynı zamanda bakın burada daha önce hazırlamış olduğum komponent setimin varyasyonu da çalışıyor. Şimdi gelin tasarım içi yönlendirme yapalım. Gördüğünüz gibi bir seçim ekranım var ve bu seçim ekranına özel sayfalarım var. Yani birinci seçeneğe tıkladığım zaman onunla ilgili bir sayfa, ikinci seçeneğe tıkladığım zaman onunla ilgili bir sayfa açılacak. Ayrıca buradaki etkileşimli komponentlerim de bakın önceden hazırlandı. Sayfaları birbirine bağlamak için öncelikle ilk seçeneği seçiyorum. Daha sonra Prototype sekmesine gidiyorum ve yeni bir etkileşim yaratmak için buradaki etkileşim ikonunu tutup Option bir sayfasına yönlendiriyorum. Ve gördüğünüz gibi on click, yani üzerine tıklandığında navigate olsun, yönlensin nereye? Option bir sayfasına. Ve bunu Smart Animate şeklinde yapsın. Aynısı için ikinci seçeneği tıklıyorum ve bunu da ikinci sayfaya, yani Option iki sayfasına yönlendiriyorum ve aynı animasyon şeklinde. Buradaki geri dönüş ekranlarında ikona bastığım zaman Option sayfasına geri dönsün. Aynı şekilde buna bastığım zaman da yine aynı Option sayfasına geri dönsün. Şimdi gelin Play tuşuna basarak deneyelim. Evet, seçim sayfam geldi. Tıkladığımda o seçimle ilgili sayfaya geldim ve buradaki varyasyonlarım çalışıyor. Geri döndüm tekrar seçim ekranına. Buradaki varyasyon da çalışıyor. İkinci seçeneğe bastım ve tekrar geri döndüğümde bakın Option sekmesine geri dönebiliyorum. Böylelikle tasarım içerisinde objelerden sayfalara, sayfalardan sayfalara kolaylıkla yönlendirme yapabiliyorum.